Bu salı BİM'e gelecek olan tüm temizlik ve bakım aktüellerini erkenden paylaşıyorum. Hadi gelin bakalım. Doğan'ın sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri geliyor. 1500 milimi beyazlar ve renkliler 75 TL, fiyatı çok iyi bence. Bir de ABC'nin 12 kilogram toz deterjanı geliyor. Fiyatı 325 TL. Signal ikili diş macunu ise 85 TL'ye geliyor. Bulut markasının 5 litre çamaşır yumuşatıcısı 95 TL'ye geliyor. İki rengi vardı. Omo'nun çamaşır makinesi temizleyicisi 109 TL geliyor fiyatı. Mr. Oxy'nin yüzlü yüzey temizlik havlusu ise iki rengi var. Fiyatı 59 TL'ye geliyor. Bir de bu şekilde lip balmlar var. 59 TL fiyatı. Mr. Green'in beyaz sabunu geliyor. Bunun fiyatı ise 59 TL. Peros'un çamaşır kapsülleri geliyor. Fiyatı 199 TL. Persil sıvı çamaşır deterjanı geliyor. 119 TL fiyatı. DP'nin 800 milim şampuanı geliyor. Fiyatı 109 TL. Bir de Solo'nun çekal mendili geliyor. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Emotion ve Blade deodorantlar geliyor. Adet fiyatı 99 TL. Solo'nun ıslak havlusu geliyor. 49 lira 50 kuruş fiyatı. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi unutmayın.